Şimdi Gebze'ye gidelim. Kocaeli Gebze'de Arçelik L G Metal işçileri direnişe geçti. Seri üretimi durdurdu. Arkadaşımız Deniz, Deniz Uludağ gelişmeleri aktaracak. Deniz merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler Deniz. Neler yaşanıyor senden dinleyelim gelişmeleri.
Arçelik L G klimalarını üreten fabrikanın şu anda önündeyiz. İşçiler sabah vardiyasından itibaren direnişe geçti. Şimdi mikrofonumuzu direnişte olan işçi arkadaşlara uzatacağız. Merhaba.
Merhaba. Ben Aynur Yangın. iki bin sekizden itibaren Arçelik L G Klima Sanayisi'nde çalışıyorum. Benim tek demek istediğim bir şey var. Biz üretimi durdurmadık. Anayasal hak-, olan hakkımız, çalışmama hakkımızı kullanıyoruz. Dediğimiz gibi isteklerimiz yerine getirilene kadar buradayız. Bayrama kadar buradayız. Gerekirse ailelerimiz de buradan bize destek verecekler. Teşekkürler.
Şimdi mikrofonlarımızı başka bir işçi arkadaşımıza uğratıyoruz. Merhaba.
Merhaba, ilk önce Hayat T V'ye ilgi ve alakasından dolayı teşekkür ediyorum. Ee, sürecimiz e, işverenin e, tarafımıza e, dayatmalarından, psikolojik baskısından, mobbinginden dolayı zaten e, savunmalar alınıyor bizim firmamızda, e, bütün arkadaşlardan. E, bu şartlardan dolayı e, iş güvenliği ve e, sağlığımız etkilenmiş durumda ve e, çalışacak bir koşulumuz olmuyor şu anda. Hani e, bu sebeplerden dolayı e, çalışacak bir durumumuz kalmadı. Hani biz üretimi dediği gibi arkadaşımızın durdurmadık. E, iş sağlığı ve e, güvenliği şartları oluşmadığı için e, çalışacak pozisyonumuz yok. E, diğer firmalardaki arkadaşların da e, bize destek çıkmasını istiyoruz. E, baskılarına karşı direneceğiz arkadaşlar. Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Bizi yıldıramaz.
Teşekkür ederim.
Mikrofonu arkadaşa uzatıyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Tanıyabilir miyiz?
Adım Hüseyin Tohumcu. iki bin yediden beri Arçelik L G'de çalışıyorum. Biraz önce de söylediğimiz gibi arkadaşlarımız da söylediler. yirmi yedi Mayıs'ta başlattığımız büyük direnişimizi bugün taçlandırarak devam ediyoruz. Bu direnişi sonuna kadar götüreceğiz. Buradan istediklerimizi alana kadar biz fabrikadan çıkmayacağız.
Peki nedir L G işçisinin istedikleri?
Bizim istediklerimiz, biz Türk Metal e, belasından yirmi yedi Mayıs'ta dediğimiz gibi kurtulduk, istifa ettik. Ancak e, işveren de e, Türk Metal'le hala birlik içinde kol kola, e, ise arkadaşımızın da dediği gibi bize baskılar e, kurmakta ve bizi e, psikolojik olarak etkilemekte. Ve biz de bundan dolayı e, çalışma riskiyle karşı karşıyayız. O yüzden altı bin üç yüz otuz bir e, iş sağlığı ve güvenliği yasasına göre iş, işi e, çalışmama, yani durdurma anlamında değil, e, kendimizi buna hazır hissetmediğimiz için yasal hakkımızı kullanıyoruz. Anayasal hakkımızı kullanıyoruz. O yüzden e, burada diğer Gebze'deki iş kolu fark etmeksizin bütün işçi arkadaşlarımızın bize e, sahip çıkmasını bekliyoruz. E, bunun dışında e, yerel gazetecilerimizin, e, basın mensupları, basın emekçilerimizin de e, çeşitli yerlerde saldırıya uğradıklarını gördük, duyduk. E, bunu da buradan kınıyoruz. E, onlar olmazlar, olmazsalar işte sizin gibi Hayat T V olsun, diğer e, yerel gazeteci arkadaşlarımız olmasa biz sesimizi hiçbir yere duyuramayacağız. O yüzden hepinize teşekkür ederiz. E, baskılar bizi yıldırmayacak. Biz buradan istediğimizi alana kadar çıkmayacağız.
Biz teşekkür ederiz. Mücadele dileriz.
Ölmek var, dönmek yok. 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 Ölmek var, dönmek yok.
Eylem L G işçileri taleplerini belirtti. Biz e, size iyi yayınlar diliyoruz. Arkadaşlara da mücadelelerinde başarılar diliyoruz. İyi geceler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bizler de direnişlerini selamlıyoruz işçilerin buradan. Evet, Gebze Arçelik L G işçileri direnişteler. Taleplerini televizyonumuza anlattılar ve direniş, direnişlerini de sürdürmekte kararlı olduklarını dile getirdiler. Evet, devam edelim.